Arkadaşlar kanalıma e, arabayı çiz bölümü geç oynarız.
Arabayı çiz, köprüyü geç.
Hayır, köprüyü çiz bölümü geç.
Ee, köprüyü çiz, arabayı geç demeden önce videoyu beğenelim, hadi başlayalım. Çiz bakayım o güzel köprücüğünü. Hmm, harikasın yavrucuğum. Oh.
Allah.
Güzel geçtin ha, tebrikler. Evet. Evet, iki basamaklı merdivenden çıkacağız şimdi, bakalım çıkacağız.
Evet. Bir gün komşularımızın arabaları varmış. Sonra komşularına gidiyorlarmış. Komşu, e, sonra giderken komşularının arabalarının e, koltuğu kopmuş. Sonra sallana sallana gidiyorlarmış.
Komşunun koltuğu arabasını kopmuş mu?
Evet. <laughs>
Nereden duydun kızım bunu? Tövbe bismillah, böyle bir... Geçti mi? E, ay güzel arabaymış ya.
Ay.
Arabanın ne süspansiyonu var ne bir şeyi var. Dümdüz gidiveriyor.
Güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videoyu da beğenelim. Demek komşunun koltuğu arabasının şey oldu, koptu. Sonra ne yapmış?
Arabasının koltuğunu koptu.
Ko arabasının koltuğu <laughs> kopmuş. Dördüncü leveldeyiz bakalım şimdi ne olacak? Şuradan şöyle. Yusra, sana motor kullanmayı öğreteyim mi kızım?
Öğretme.
Niye? Ya niye hiç hevesin yok? Arkadaşlar motor var. Kullanmak istemiyor. Yavuz Selim'e verdim. Aslında Yavuz Selim öyle video çeksek ama bize ceza yazarlar. Yavuz Selim'e motoru vermiştim. Hatırlıyor musun ne yapmıştı? <laughs> Böyle yapıyor. Vın yapıyor, biz ileri gidiyoruz. Vın yapıyor, biz ileri gidiyoruz. Geri geliyor.
Hı.
Evet, şimdi gene bir iki basamaklı bir yerden çıkacağız. Yap bakayım yavrucuğum. O araba oradan. Aa, motoru yetmez arkadaşlar. Yeni çıkan seksen yetmiş beygirlik, doksan beygirlik arabalar gibi dandik bir şey oldu. Hmm. Bir de şimdi e, dağların kenarından geçerken Yusra çok korkuyor.
Evet. Dedim bahçesinde e, dağlar var.
Çok korkuyor. Arkadaşlar Yusra yapıyor. Baba, baba, baba.
Korkudan e, çıkıyorum ya.
Nereye çıkıyor?
Dağlara. <laughs>
Atıyor şu anda. Biz böyle bir yerden geçsek Yusra ne yapar? Ee, aklını yitirir.
Ölürüm. Ölürüm, aklımı yitiririm.
<laughs> Aklını yitirir.
Böyle aklım itiririm.
Aklım gider.
Böyle aklımı iterler, aklım gider.
Şimdi buradan diyor geçemezsin diyor. O zaman böyle yapacağız. Ses geldi oyuna. Aa, oyunun sesi geldi. Harika. Oynamak istiyor musun?
İstiyorum.
Biz küçükken Yusra denize gideceğimiz zaman hatırlay- anlatayım sana.
Yazımı kaydırdım baba, anlat.
Biz denize gideceğimiz zaman arkadaşlar ne yapardık biliyor musun?
Ne?
Bak şimdi o zaman e, dayımda kartal araba vardı. Kartalların arkası geniş oluyor. Biz kartalın arkasına doluşurduk.
Nasıl?
Arka bagajı bunların station wagon. Yani arka tarafı geniş.
Böyle arkası böyle olan mı?
Dedenin arabası gibi. Dedenin arabasının arkasının genişini düşün. Hatırladın mı? Ha. Ondan sonra şunu şöyle yap, tamam. Ondan sonra o, o arkaya çoluklar çocuklar doluşturulur. Malzemeleri doldurursun. Ondan sonra biz denize giderdik. Arabanın içinde uyurduk. Dayım giderdi balık tutmaya. Biz arabanın içinden çıkardık. Muhabbet, sohbet, denizin kenarında işte taşlar, midyeler toplardık.
Canım çekti.
O kadar güzel olurdu ki. Yani çok eğlenceliydi ya. Sonra denize giderdik. Hiç unutmuyorum. Dayım şey açardı, böyle yuvarlak bir yer açardı. Orada küçük küçük yengeçler vardı. Ayağındaki deri ölüleri böyle koparırlardı, yerlerdi. Ama ne kadar güzeldi ya. Ben de derdim ki ben de büyüyünce açacağım böyle delik derdim. Hep özenirdim. Biz de ayağımızı sokardık ama korkardık tabii.
Ama babam büyüyünce daha güç oldu. O yüzden çok eğlenceli şeyler buldu bize. Deniz kabuğu getirdi.
Evet. Deniz kabuğu. Nasıl deniz kabuğu? Bir tanesinde böyle kabuk getirdim.
Hmm, o da kayboldu.
Yusra şöyle. Evet, onları kaybettiniz. Niye? Ben var ya poşet poşet deniz kabuğu buldum.
O kadar.
Poşet poşet. Ne oldu onlar?
Kayboldu.
Ben senin yerinde olsam var ya ne yapardım biliyor musun? O deniz kabuklarını alırdım. Sıra sıra odama duvarlarına yapıştırırdım. Hatta ondan önce derdim ki baba benim odamı bir maviye boya. Ve bütün deniz kabuklarını duvara yapıştırırdım.
Hayır, sadece sadece bir tane küpü boyasını araya yapsın. Ya da böyle,
Ay gitti adam, araba gitti.
böyle akvaryum çizsin, sonra içine deniz kabuklarını altına koysun, sonra balık balık girer.
Odana bir girecektik Yusra. Bir de ışık alacaktık böyle dönen. Oda masmavi. Odanın duvarlarında deniz kabukları. Her yerde şey, kabuk. İşte balık motifleri falan filan böyle, o çıkmaz oradan. Sonra düşünsene odan bildiğin küçük bir okyanus. Küçük bir deniz.
Yüzerdik. Ya seninle yüzerdik.
Nasıl aykırı? <laughs> Şimdi diğer kanala ne yapacağız? Havuz videosu.
Ama ilk önce temizleme gelecek.
Evet, havuzumuz arkadaşlar. Geleneksel havuz temizleme e, videosuna hoş geldiniz diye başlayacağız.
Arkadaşlar, yani şöyle, şöyle diyeyim size, havuzumuz diğer yazdan kalma pislik içinde.
Pislik dolu. Evet, çok fazla bir pislik birikintisi var.
Yani çöpün içinden çıkmış havuz gibi düşünün.
Çöp havuz gibi düşünün arkadaşlar. Ne varsa <laughs> içinde varmış bunun. <laughs> Bakalım önce bir o pis suyun içine şey dolduracağım ben. Ha, şunun üstüne şöyle. Aa!
Aa, aa.
Şunu şöyle çizelim.
Aa, öyle yapmayacağım.
Ay yok. Tamam, ben buldum.
Aa çok güzel. O pis havuzun içine ben biraz su dolduracağım. Cesareti olan girebilecek mi? Girebilir misin? Böcekler ölmüş, karıncalar ölmüş, her türlü pislik var. Su çamur içinde, korkuyorsun, içinde ne var bilmiyorsun, alttan bir şey çıkabilir.
Ay!
<laughs> Kızım bu neydi?
<laughs>
Korkudan çizemedi.
Hayır ya.
<laughs> Korkudan çizemedi.
Sen böyle yaptın bana.
Kızım ne geldi zannettin? Niye korkuyorsun? <laughs> Ha, tamam o zaman.
O gıdıklandı.
Korkmadın yani.
Ya.
Ha, geçen gün bir çekirge fırladı. Ne oldu ortalık? Toz duman oldu İsra ya. Ne gerek var kızım ya. Bir baktım koşturuyorlar yukarıdan misafirler. <laughs> Yusra'nı, Yusra, Ceyda. Dedim ki kızım durun. <laughs> Merdivenden aşağı yuvarlanacağım. Şu kadar çekirge gelmiş. Sonra tabii ki.
Bu kadar.
Ana aşağıda araba var. Oba o neydi be? Resmen havaya uçtu araba.
O düğmeyi açtı.
Aynen. Bak şimdi sana öyle güzel köprü çizeceğim ki bak. Şuradan şöyle.
Şurası kıvrımlı oldu.
Kıvrımlı olacak tabii ki. Aşağı düştüğü zaman tutsun diye. Aşağıda şey var. Aynen. İndir, indir, indir.
Çizmiyor.
Çizmiyor mu?
Ha.
Kızım onunla senin işin yok ya. Aferin sana. <laughs> Diğer araba işi yapacak. Üstünden çizsen zaten kurtaracaktın sen. Diğer arabanın üstüne şey niye yaptın? Aynen. Çiz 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 çiz. yirmi sekize kadar geldik. Devam et. Evet.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
<coughs> Şimdi şunu şöyle çizsek şuraya şöyle.
Bravo, bravo.
Vallahi hiçbir şey yapmadım, araba kendi geçti.
Bir nokta atsaydın giderdi valla.
Vallahi kendi geçti, hiçbir şey yapmadım. Şimdi bunun üstünden bak bak köprü dediğin nasıl çizilir biliyor musun? Bak köprüyü böyle. Ha, aşağı inmiyor. Bu bunun desteği bak. Gördün mü? Destek aldım.
Normal çizeydin olurdu.
Destek aldım kardeşim. Nasıl çizdiğimi görüyor musun babacığım?
Şimdi ben bir çizik atarım. Geçer gider.
Oo, burası işte sıkıntı dedim. Bak arabanın altını çiz.
Benim için like, bunun için abone.
Evet güzelmiş. Benim için abone. Evet sayımızı bilelim değil mi? Aa. Şuradan bak. Şuradan.
Ya baba dümdüz çiz ya.
Olur mu? Bu destek olacak. Dümdüz çizmiyor bazen ya. Sana denk böyle denk geldi yani, anlıyor musun?
Anlamıyorum.
Şimdi ne olacak? Ayvayı yedik.
<laughs>
Geçmeyecek araba. Oba! Oba! <laughs> Arabanın üstünden atladım yahu. Ha bak bu güzelmiş işte bak. Şimdi şöyle. Bak.
Hayır. Oo, araba patladı. Vallahi araba patladı ya.
Patlıyor tıkı tatlı.
Geçti. Sen nereye gitmeye çalışıyorsun kardeş benim altımdan? Al bakayım. Level bitti. Evet. Şimdi ne olacak? Aa, kaldık. Kaldık. Arkadaşlar, arabamızın bozulduğu videolar var Seyit'ten Kaçmaz kanalında ama ev.
Seyitten kaçmaz.
Aa, pardon.
Seyitten kaçar.
Pardon, o değil. Kaçmaz ailesinde arabamızın bozulduğu videolar var. Aa, efsane.
Hayır, arabamız bozulmadı ki bizim hiç.
Başımıza. Kızım bozuldu bozuldu. Arabamızın bozulduğu video yok mu? Dağda kalıyoruz. Dedenin bahçesine giderken kurtlar, ayılar.
Ha.
Orada ayıyla güreşiyorum. Siz karanlıkta hatırlamıyorsunuz.
Babam bize em, domuzcuk şakası yapmıştı.
Orada ayıyla karşılaştım. Ya dedim çocuklarım yaşayacak. Ya dedim ben dedim. Bana, öleceğim yani. Ayıyla bir kar- güreşmeye başladık. Tabii bunlar arabada. Yemek yiyorlar, su içiyorlar. Ben ayıyla bir kapışmaya başladım. Hatırlıyor musun?
Sen yaşa zaten bizim canımız yok.
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Arabalar kapı...
Dans ediyor. <laughs>
<laughs> Oynuyorlar araba. <laughs> Pat patladı. Önde karşıya aynen. Evet ama olmaz. Bu oyun kurtarmaz seni.
Şöyle tek yapacağım ama da
Sen yukarı çıkacaksın.
şöyle alttan onu.
Hayır. Olmadı Yusra. Yukarı çıkman lazım. Oh be. Ben diyorum ne zaman bitecek ya. Sonra ne yaptım? Ayının işini bitirdim. Postunu da mont yaptım sırtıma. Bir geldim.
<laughs>
<laughs> Sen böyle geleceksin, bu böyle gidecek. Bak gördün mü? İşte bu ya. Oyun dedim böyle olur arkadaşım. O kadar ya.
Oyun dediğim babam gibi olur.
Evet. Arkadaşlar köprüyü çiz. O, e, a, arabayı kurtar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmişini yapalım.
Beğenmeyi ve abone olmayı ve zilleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.
Maile kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.